Arkadaşlar herkese selamlar. Yine çok güzel bir video ile beraber sizlerleyim. Videomuzun içeriği arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız gibi kasa katlama yöntemi ve kasa katlama yönteminin yani çeşitlerini göstereceğim sizlere bugün. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki Instagram adresimizi her videoda biliyorsunuz gösteriyorum. Gene göstereceğim. Instagram adresimiz VIP Mustafa Sergen, yukarıda görmüş olduğunuz gibi. Buradan mesajlarınızı bize atabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Kesinlikle gördüğümüzü yanıtlıyoruz. Çok mesaj olduğu için bazen yanıtlayamayabiliyoruz arkadaşlar. Tabii şu şekilde gördüğümüz mesajlara da kesinlikle cevap vermiyoruz. Şunu da söylemem gerekiyor. Abi kupon verir misin? Kupon paylaşılacak mı? İşte kupon maç ver vesaire. Bu tarz şeylere kesinlikle cevap vermiyorum arkadaşlar. Çünkü hikayeden zaten ben kupon olduğu zaman paylaşıyorum. Yani kupon yaptığımız zaman, maç olduğu zaman aklımızda güzel. Zaten paylaşıyoruz. Haftada bir, haftada iki, bazen iki haftada bir kuponlarımız oldukça çoğunlukla vermeye çalışıyoruz arkadaşlar buradan. O yüzden takip ederseniz mutlu oluruz. Şimdi buradan çıkışımızı yapalım. Evet, yanlışlıkla Maçkolik'ten çıktık. Şimdi şarj aletimi de çıkartayım. Şimdi hızlı şarj olduğu için ekranda titreme yapıyor. Yazamıyorum o yüzden. Şöyle hemen bir nota gireyim. Şimdi kasa katlama sisteminden biraz bahsedelim sizlere. Şimdi fırçamızı alalım elimize. Şöyle bir kasa düşünelim. Tamam mı arkadaşlar? Bu kasamız. Şimdi kasa katlama genelde haftalık oluyor. Yani %90 haftalık yapılıyor. Şimdi kasa katlama yapmanız için, bu yöntemi uygulamanız için önce bir kasanız olması gerekiyor. Bu da bizim kasamız arkadaşlar. Tamam mı? Bu kasamız ne olacak? Haftalık olacak. Haftalık. Şöyle yazalım. Haftalık. Tamam mı? Haftalık bir kasa oluşturacaksınız kendinize öncelikle. Şimdi başlamadan önce şunu da anlatmak istiyorum. Hani 3 liraya, 5 liraya, 10 liraya, 50 liraya kupon yapanlar hani en fazla hayatı boyunca bu videodan zaten bir şey çıkartamazlar. Ama kasa katlama yöntemi çoğunlukla iddiaya her zaman oynayan insanların tercih ettiği bir şey. Hani paranız vardır, ara sıra oynuyorsunuzdur. O bile olmaz. Bakın, iddiayı her zaman sürekli oynayan insanlar, yani mesela benim sürekli kullandığım budur. Şimdi ben kendime haftalık bir kasa oluştururum. Öncelikle Perşembe gününden maç takvimine bakarım. Cuma'nın maçları nasıl? Cumartesinin maçları nasıl? Pazarın maçları nasıl? Aklıma yatanları böyle bir göz kararı bir bakarım. Ona göre Perşembe gününden bir kasa hazırlarım kendime. Genellikle bakın, genellikle çoğunlukla sadece cumartesi ve pazar günleri kupon yapıyorum. İkişer tane kupon yapıyorum. Benim kasam genellikle yüksek oluyor ama ben ortalama bir kasa göstereceğim sizlere. Mesela şöyle yapalım arkadaşlar.
Ortalama kasamızın değeri 500 lira olsun. Yani 500 lirayla haftaya başladık. Tabii şunu da anlatmam gerekiyor. Bakın kusura bakmayın, sürekli araya bir şeyler sokuyorum ama bunları söylemem lazım. Şimdi senin 500 lira paran vardır. O para çoluğunun çocuğunun rızkıdır. Yatırma arkadaşım. Çünkü kasa katlama da olsa kaybetme ihtimalim var. Çünkü bu bir iddia. Arkadaşlar iddia şans oyunu. Hani parası olan arkadaşlar, atıyorum senin cebinde vardır işte 3000 lira para. Sen dersin ki ben 1000 lirasıyla bu hafta iddia oynayayım ya da 500 lirasıyla bu hafta iddia oynayayım. Kasayı böyle oluşturursun. Bütün paranı hiçbir zaman kasaya yatırmazsın. Yani bizim kasalarımız biraz yüksek oluyor ama biz ortalama bir kasadan bahsettik şu an, 500 lira diyelim mesela, tamam mı? Baktınız bültene, cumartesi, cumartesi ve pazar. Tamam mı? Cumartesi ve pazarı beğendiniz. Atıyorum cumartesi günü bir kupon, pazar günü bir kupon yapacaksınız. Ne oldu? 250 buraya düştü. 250 buraya düştü. Kasa katlamada bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şunları hemen sileyim. Diyelim ki ikişer tane kupon yapacaksınız. 2 tane cumartesi, 2 tane pazar günü. 125, 125, 125, 125. Kasayı böyle 4 kupona bölmüş olduk arkadaşlar. 500 liramızı 4 kupona bölmüş olduk. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Şunu da göstermem lazım. Şunları hemen gene sileyim. Önce 125, 125, 250 buraya basıyorsunuz arkadaşlar. 250 buraya bastınız ya. Pazar gününün maçlarını cumartesinden yapmayın ya da cumadan yapmayın. Şimdi bu iki kupon geldi. Bakın kuponlarınızın oranı çok yüksek olmasın. 2 veya 3 oranlı kupon en fazla. Bakın en fazla 2 veya 3 oranlı. Ben 2'yi öneriyorum. 2 oranlı güzel bir kupon bulun kendinize, 3 maçtan oluşan, 2 maçtan oluşan. 125 lirayı 250 yapmaya çalışın. Diğer 125'i gene 250 yapmaya çalışın. İkisinin de geldiğini farz edelim arkadaşlar. 125, 125, 250 bastınız. 500 lira paranız oldu. 250 de zaten pazar için ayırmıştınız. Toplamda 750 lira paranız oldu değil mi? 500'ü atın kenara. Pazara gene 125, 125 gene ayırın. Şimdi gene 125, 125 pazara bastınız ama sizin kasanızda 500 lira para duruyor gene. Yani başlangıç bakiyeniz duruyor. Bu 125 iddiadan kazandığınız. Bak şunla şu iddiadan kazandığınız 125'er lira. Yani bunlar yatsa bile sizin hiçbir zararınız olmayacak arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bile gelse karınız olmuş olacak. Tabi şimdi ben ortalama bir değerle bunu bahsettim sizlere ama eğer ki kasanız gerçekten yüksekse, yapmış olduğunuz kuponlara da güveniyorsanız kasanızı 1000 lira, 2500 lira, 3000 lira, 5000 liraya kadar çıkartın. İsteyen 10.000 lira çıkarsın parası olan. Yani parası olan için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini silelim. Gene ben size bir kasa oluşturayım şuraya. Kasanızda diyelim ki arkadaşlar ne var diyelim, 1500 lira para var değil mi? 1500 lira para var. Cuma'yı da beğendiniz.
Tamam mı? Cumartesiyi de beğendiniz. Pazarı da beğendiniz. Ne yaptı? 550 lira para düşüyor bak. Haftaya yani güne 550 lira para düşüyor. Şimdi birer tane kupon yaptığınız zaman 550 liralık kuponlar yapmış oluyorsunuz. İkişer tane yapmış olduğunuz zaman 250 250 250 250 olacak. Bak 250 250. Şunları silelim. 250 250. Her zaman fazla kupon daha iyidir. Bir saniye kartı. Kusura bakmayın arkadaşlar, kaydı durdurmak zorunda kaldım. <laughs> Dediğim gibi şu an yaşadığım evin duvarları biraz sıkıntılı. Gerçekten çok ince yapılmış duvarlar artık. İnşaatçı arkadaşlar daha iyi bilirler ama duvarlar o kadar ince ki üst kat komşunun türküsü ta buraya kadar geldi. Adam başladı türkü söylemeye. Kaydı durdurmak zorunda kaldım. Bir iki de duvarı yumrukladım sussun diye. Sustu şu anda. Devam edebilirim. Dediğim gibi cuma, cumartesi, pazara 550 lira ayırdınız. Bakın 2, 4, 6 tane kupon yapmış oldunuz. Şimdi kupon yaptıkça sizin kazanma olasılığınız artar. Evet ama güveniyorsanız. Güvenmiyorsanız yani hani şöyle söyleyeyim size. Eğer ki gerçekten cuma, cumartesi ve pazar ayırdığınız kuponlar çok fazla güvendiğiniz kuponlarsa direkt 550 lira yatırmanızı tavsiye ediyorum. Boşuna 250-250 bölüp de şansınızı arttırmaya çalışmayın. Fazla kupon fazla risktir. Ben size öyle söyleyeyim. Yani bir kupon olması bence daha iyi ama hani çok güvenemediyseniz iki ya da çok güvendiğiniz maç varsa mesela atıyorum 7-8 tane 10 tane güvendiğiniz, aşırı güvendiğiniz maç var. Onlardan 3'er tane maç seçip ikişer oran yapıp iki kupon da yapabilirsiniz. Kasanızı bu şekilde katlıyorsunuz arkadaşlar. Hani şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın hepsini silelim. Hepsini silelim. Yine bir kasa oluşturduk. Haftaya 500 lirayla başladık. Demin göstermiş olduğum gibi cumartesi, pazar olarak ayırdık. 250 buraya, 250 buraya düştü. İkişer oranlık kupon yaptık. Tamam mı? İkişer oranlık. Ne yaptı? 500, 500 daha 1000 lira. Kasayı ikiye katlamış olduk. Kasamız oldu 1000 lira. Bir dahaki hafta 1000 lirayla kasaya başlıyoruz. İsterseniz hani şöyle de yapabilirsiniz. Gene 500 lirayla başlayıp 500 lirayı artık cebinize koyup hani karınızı zararınızı kesinlikle zarar etmemenizi garanti, yani zarar etmemeyi garanti altına alabilirsiniz bu şekilde istiyorsanız. Şöyle silelim hemen. Ne dedik? 1000 lirayla başladınız diyelim dedik. Bunu da böyle böyle katlayabilirsiniz. Hani bir dahaki hafta başka, bir dahaki hafta başka. Tabii ki kuponların yatma olasılığı da var arkadaşlar. Bunu da göz önüne almanız gerekiyor. Bir de şunları kesinlikle anlatmam gerekiyor. Dediğim gibi bakın kasa katlama sistemi bu. Yani zor bir şey yok. Çoğunuz biliyorsunuz zaten bu sistemi. Ama bazı arkadaşların yaptığı bir yanlış var. Atıyorum adam 1000 lira parayla başlıyor.
Tamam mı? 1000 lira paranın hepsini iki oranlı bir kupondan 2000 lira yapmaya çalışıyor. İki oran bir kupon 1000 liranın hepsini basıyor bir anda. Bu parayı 2000 lira yapmaya çalışıyor. Tak, kasa bir anda sıfırlanabilir. Riskli. Yani o yüzden paranızı her zaman bölerek yapın. Hani kasa katlama yapmıyorsanız bile mesela cumartesi pazara bölmediniz. Mesela günlük kasa katlama yapıyorsunuz. Günlük kasa katlama da var. Mesela şimdi bak. Benim diyelim ki cumartesi günü başlayacağım. Cumartesi günü 250 lira param var. 250'nin hepsini yatırmayın arkadaşlar. Mesela 150 yatırın. 100 yatırın. Ya isterseniz hatta 50 yatırın yani. Anladınız mı? Ama hepsini yatırmayın kesinlikle. Çünkü paranızın hepsini kaybederseniz sizin bir sonraki kuponda telafi etmeniz bunu bir o kadar zorlaştırır. Yani hani hepsini kaybederseniz bir sonraki hafta belki cebinizde hiç paranız kalmadığı için o parayı telafi edemeyeceksiniz. Bütün paranız gitmiş olacak. Bak ben kendi yaptığım sistemden size bahsedeceğim şimdi. Bak biz şu şekilde bir kasa yapıyoruz. Bizim kasamız biraz büyük olsun. Tamam mı? Mesela bizim bir havuzumuz var. Bu bir havuz düşünün. Kasa değil de bir havuz düşünün. İddiadan kazandığımız paraları o havuza her zaman atıyoruz. Yüklü bir miktarda da para var. Hani çok yüklü de değil yani. Böyle 50-100 bin lira kadar yüklü de değil ama 10 bin liranın üzerinde düşünün. Tabii şöyle söyleyeyim. O 10 bin liralık havuzdan bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Atıyorum kafeye gittik. Mustafa ile oturduk. Ortak olduğu için hesap. Tak oradan hesabımızı ödüyoruz. Atıyorum bir ihtiyacımız oldu. 550 lira çekiyoruz. 500 500 o alıyor, 500 ben alıyorum. Atıyorum ya bu ortak bizim havuzumuz. İddia paralarını da biz aynı şekilde Mustafa ile oradan alıyoruz. Biz genelde kuponlara bazen 2500 lira basıyoruz. 6000 lira falan alıyoruz. 5, 6 hani iki oranın üzerinde olduğu için. Bazen de 500 basıyoruz. 1000 lira alıyoruz. 1500 lira alıyoruz. Hani 3 oran olduğu zaman bazen 1500 liraya kadar çıkıyor. Şimdi para yattı diyelim. Bak şimdi. Bizim bu ödül havuzum pardon bizim bu havuzumuzda diyelim ki 20 bin lira para var. Diyelim. Atıyorum tam miktarı söylemedim size, söylemeyeceğim de. 20 bin lira diyelim bir para var. Biz bu hafta bu havuzdan mesela 5 bin lira zararda olalım. Ne yaptık? 15 bin liramız kaldı havuzumuzda. Bir dahaki hafta onun 5 bin lirasını katlayıp 5 bini 2'ye katlayıp tekrar 20 bine çıkartıyoruz. Hatta küsüratları falan da oluyor. Sonra bir dahaki hafta arkadaşlar bu 20 bini 25 bin yapıyoruz. Bir dahaki hafta 25 bin gene 20'ye düşebiliyor. Anladınız mı? Hani düşüyor, iniyor, çıkıyor ama genelde hep bizim bu ödül havuzumuzda 10 bin liranın üzerinde bir para kalıyor. Biz de ihtiyaçlarımızı oradan gideriyoruz. İşte yiyoruz, içiyoruz, ayıptır söylemesi. Dediğim gibi ya bazı arkadaşlara eminim bu havuz taktiği biraz saçma gelecek. Ama gerçekten iş var arkadaşlar bu taktikte. Sadece analizinizi güzel yapın.
Yani 3 tane sağlam maç bulun. Ya bakın şöyle de yapabilirsiniz. Bak kasanız var, tamam mı? Gene 500 liranız var. Kasanızda 500 liranız var. Cumartesi, pazar. Bak şu cumartesi ve pazarı karıştırın. 3 tane maç çıkartın. Cumartesi pazardan ya. Ama gene hepsini basmayın. Hani bunun 300'ünü basın mesela. 300 bastınız. 600 aldınız. 200 de burada vardı. Tak. Paranız, kasanız ne oldu? 800 oldu. Kusura bakmayın yazamıyorum buradan tam. 800 lira oldu. Sonra bir dahaki hafta gene cumartesi pazarı birleştirin. 800'ün 500'ünü basın. Ne yaptı? Paranız 1000 lira oldu. 300 de orada vardı. 1300 lira oldu kasanız. Anladınız mı? Hani iddiada sabır çok önemli bir şey arkadaşlar. Ben bu hafta iddiamı oynayayım, paramı akşam kazanayım, çatır çutur yiyeyim diye bir şey yok yani. Böyle yapacaksan kasa katlama sistemini yapma zaten. İddiadan gerçek anlamda para kazanmak istiyorsan, birikim yapmak istiyorsan kasa katlama yöntemini kullanmak zorundasın arkadaşım. Bu yöntemi kullanmazsan hiçbir şekilde birikim yapamazsın. İddiadan doğru düzgün para da kazanamazsın. Kazandığın parayı yersin, hiçbir şey de anlamazsın. Bu para nereye gitti dersin. Sadece. Dediğimiz gibi kasa katlama. Kasayı katlayın arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde. Belki anlatamamışımdır. Belki saçma gelmiştir çoğuna. Ama biz bu şekilde yapıyoruz. Çok mesaj geldi. Çok soruldu. Kasa katlamayı, kasa düzenlemeyi, kasamızı nasıl kullanmalıyız, bunları bize göster diye. Biz de yani dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Bu şekilde videoları çok fazla çekemiyorum. Ben taktik videosu olduğu zaman anlatıyorum ama böyle kasa katlamadır, şudur budur, bu tarz videoları fazla benim dilim dönmüyor. Belki de sizlere iyice güzel bir şekilde anlatamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni izleyen arkadaşlar varsa abone olurlarsa çok sevinirim. Kanalımızda birçok taktik videosu var. Arada sırada gene kupon videoları da atıyoruz. Taktiklerimizi izleyin, beğenin. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Umarım kasaları siz de bizim gibi katlayabilirsiniz. Unutmayın ki biz de insanız. Biz de kaybediyoruz. Biz de kazanıyoruz. İddia şans oyunu olabilir ama belli bir sistemde, sistematik bir şekilde gittiğiniz zaman emin olun sizler de iddiadan yüklü miktarda paralar kazanacaksınız. Tabii yüklü miktarda da kaybedeceksiniz ama emin olun kaybettikleriniz kazandıklarınızın yanında hiçbir şey olacak. Hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın.